Merhabalar, ben klinik psikolog Nefise. Psikolog olarak çalışmanın yanında psikolojik farkındalık üzerine içerikler üretiyorum. Çünkü daha iyi bir dünya için öncelikle kendimizin değişmesi gerektiğine inanıyorum. Farkındalık ve değişim yolculuğunuzda bir yol arkadaşı olarak bilgilerimi size aktarmaya geldim. Çok önceden bazı çocukluk travmalarının meslek seçimlerimizi nasıl etkilediğine dair kısa bir video paylaşmıştım. Çok ilgi görmüştü. Birçok kişiye bu çok yakın geldi ve altına da herkes bununla ilgili kendi tecrübesini paylaşmıştı. Bugün biraz bu konudan daha detaylı bahsetmek istiyorum. Gerçekten çocukluk travmalarımız hayattaki seçimlerimizi, hangi mesleği yapmak istediğimizi etkiler mi veya nasıl etkiler? Biraz buna bakalım. Bazı insanlar çocukluklarında zorlayıcı deneyimler yaşayabilirler. Çocukların kendi duygularını düzenleyebilme becerisi çok düşüktür. Bunun için genellikle dışarıdan desteğe ihtiyaç duyarlar. Kendi kapasitelerini aşacak bir şey yaşadıklarında ve bunun için dışarıdan destek görmediklerinde zihni ve bedeni bunu sindiremez ve hayatı boyunca onu etkileyecek bir şekilde zihninde ve bedeninde bu deneyimler kayıtlı kalır. Kimileri ebeveynleri tarafından ihmal edilir, ağlamaya terk edilir, destek veya sevgi görmez. Kimileri zorlayıcı kayıplar yaşar, kimileri tartışmaların yoğun olduğu bir ailede büyür, kimileri şiddete veya tacize maruz kalır, kimileri de çok suçlayıcı, eleştirel, otoriter ebeveynlerle büyür. Bazı insanlar da aile ortamında zorlayıcı deneyimler belki yaşamamıştır, ancak okul hayatlarındaki deneyimleri zorlayıcıdır. Zorbalığa maruz kalanlar, öğretmeni tarafından ayrımcılığa veya belki şiddete maruz kalanlar, psikolojik şiddet de dahil, okulda sosyal hayatı kötü olanlar gibi. Tüm bunlar travmanın gelişimine yol açabilir. Travmalarımız hayata ve kendimize olan bakış açımızı, duygularımızı, davranışlarımızı, insanlarla olan ilişkilerimizi, hatta fiziksel sağlığımızı etkilerler. Çocukluk travman varsa günlük hayatındaki en ufak seçimleri bile farkında olmadan travmanın etkisiyle yapıyor olabilirsin.
Giydiğin giysiler, yediğin veya yiyemediğin bazı yemekler gibi. Tabii ki vermiş olduğun radikal kararlar, önemli seçimler de travmalarınla bağlantılı olabilir. Nereye taşınacağın, hangi mesleği seçeceğin, kiminle evleneceğin, çocuk sahibi olup olmayacağın gibi. Peki travmalarımız meslek seçimlerimizi nasıl etkiliyor? Gelin şimdi biraz buna daha detaylı bir şekilde bakalım. İlk başta güvenlik ve kontrol arayışından biraz bahsetmek istiyorum. Travmatik deneyimler yaşamış olan bir çocuk yetişkinlikte kendini güvende hissetme ihtiyacını öncelik hale getirebilir. Bu nedenle daha düzenli, kontrol sahibi olabileceği, güvende hissedebileceği ya da maddi açıdan tatmin edici meslekleri daha çok tercih etme eğiliminde olabilirler. Mesela geçmişte maddi sıkıntılar yaşamış olan bir çocuk yetişkin olduğunda kendini maddi olarak, ekonomik olarak zorlamayacak, finansal olarak güvende hissedebileceği kariyerlere daha çok yönelebilirler. Bunlar ne olabilir? Belki mühendislik gibi meslekler, hukuk veya tıp gibi meslekler olabilir. Veya çok kaotik bir ortamda, aile ortamında büyüyen bir birey düzen ve kontrol sağlayan meslekleri daha çok seçebilir. Bunlar ne olabilir? Belki polis, asker gibi, öğretmenlik gibi ya da yönetim gibi meslekler. İkinci olarak empati ve yardım etme ihtiyacından bahsetmek istiyorum. Çocuklukta travmatik deneyimler yaşamış olan bireyler bazen bu acıların başkalarının hayatında tekrarlanmaması için empati odaklı meslekleri seçebilirler. Mesela belki geçmişte fiziksel veya psikolojik şiddete veya istismara maruz kalmış olan bir çocuk yetişkin olduğunda psikolog, sosyal hizmet uzmanı ya da terapist gibi meslekleri seçebilirler. Veya kendisi veya bir yakını çok fazla sağlık problemleriyle uğraşmış olan bir ailede yetişen bir çocuk yetişkin olduğunda belki sağlık alanlarına daha çok ilgi duyabilir. Doktor veya hemşire olmak isteyebilir belki. Üçüncü olarak kendini kanıtlama ve onaylanma ihtiyacından bahsetmek istiyorum. Bazı insanlar çocukluklarında ebeveynleri tarafından sürekli eleştirilmişlerdir veya değer görmemişlerdir. İşte bu kişiler yetişkin olduklarında başkalarına kendini kanıtlamak ve takdir edilmek için daha çok prestijli meslekleri seçme eğiliminde olabilirler.
Mesela akademik başarıya büyük önem veren bir ailede büyüyen ancak yeterince destek görmeyen bir çocuk belki yetişkin olduğunda akademisyen veya bilim insanı olmak isteyebilir. Veya çocuklukta özgüven sorunları yaşayan biri yetişkin olduğunda daha çok görülebileceği, sahnede olabileceği, tüm dikkatin üzerinde olabileceği meslekler seçebilir. Örnek veriyorum, belki sporla ilgili, sahne sanatlarıyla ilgili veya sosyal medya işleriyle ilgili bir şeyler olabilir. Dördüncü bir alt başlık olarak kaçış ya da özgürlük arayışından bahsetmek istiyorum. Belki sizin de etrafınızda vardır. Bazı insanlar özgürlüğüne çok fazla düşkündürler veya sınırlar konusunda çok hassastırlar. İşte bu kişiler kendilerini daha özgür hissettikleri ya da yaratıcı bir şekilde kendilerini ifade edebildikleri meslekleri seçme eğiliminde olabilirler. Mesela çok kısıtlayıcı bir ailede büyüyen bir çocuk artık bu kısıtlamalardan o kadar bıkmıştır ki buna karşı bir alerji oluşturmuştur. Meslek hayatında da kendi dünyasını yaratmak isteyebilir. Bu nedenle daha çok freelance çalışmak isteyebilir veya belki sanat, müzik ya da yazı yazmakla ilgili mesleklere yönelebilir. Böylece kendi dünyasını yaratıyormuş gibi hissedebilir. Beşinci olarak risk alma veya kaçınma davranışlarından bahsetmek istiyorum. Travma denildiğinde aklımıza tehlike, tehdit, güvende hissetmeme gibi kavramlar gelir genellikle. Bu yüzden çocukluk travmalarına maruz kalmış kişiler yetişkin olduklarında tehlike veya tehdit, özellikle belirsizlik içermeyen daha sabit kariyer yollarını seçebilirler. Bazıları ise tam diğer uçta da olabilir. Yani bazı insanlar bu travmaları aşmak için özellikle daha riskli ve heyecan verici mesleklere yönelebilir. Bunlar ne olabilir? Belki pilotluk, girişimcilik, çok riskli veya macera içeren, belirsizlik içeren herhangi bir meslek olabilir. Bir de travmatik deneyimin tekrarını önleme arzusundan bahsetmek istiyorum. Yani bazı insanlar vardır, kendi travmatik yaşantılarını engellemek için, bunun tekrarlanmasını engellemek için özellikle bu alanlara, bu tarz mesleklere yönelebilirler. Mesela çocuklukta belki ihmal ya da istismar görmüş olan bir kişi veya aile içi şiddete maruz kalmış bir kişi belki avukat olup kadın ve çocuk haklarını savunmak üzere bir kariyer inşa etmek isteyebilir. Veya belki eğitim konusunda travmaları olan biri, yani eğitim imkanı kısıtlı olmuş olan biri veya öğretmenleriyle travmaları olan biri yetişkin olduğunda iyi bir öğretmen olup başkalarına bu şekilde yardımcı olmak isteyebilir.
Ve son olarak başarı ve değersizlik ikileminden bahsetmek istiyorum. Çocuklukta değersizlik duygusunu çok yoğun yaşamış olan kişiler meslek seçimlerinde çok iki farklı uca yönelebilirler. Bazı insanlar çok büyük başarılar elde ederek bu duygunun üstesinden gelmeye çalışabilir. Mesela daha çok lider pozisyonlarında ya da CEO gibi pozisyonlarda çalışmak isteyebilir. Bazıları ise diğer uçta olabilir. Yani tam tersine, aksine düşük sorumluluklu işlere yönelebilir. Böylece başarısızlık riskinden de kaçınmış olur. Yani özetle evet, çocukluk travmalarımız küçük veya büyük seçimlerimizi, meslek seçimleri gibi vereceğimiz önemli kararları büyük ölçüde etkileyebiliyor. Bu söylediklerim size ne kadar yakın geldi? Sizin deneyimleriniz nasıl? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca genel olarak dönüşlerinizi de paylaşabilirseniz bunlar beni çok mutlu ediyor, daha da motive ediyor. Mesajlarınıza da dönüş sağlıyorum. Şimdiye kadar dönüş sağlayan herkese de çok teşekkür ederim. Bugün isterseniz burada bırakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize ve zihninize iyi bakın diyorum.